Aynen. Yine Hadise çıktı dostlar. Belçika'dan transfer ettiğimiz ünlü popçu Hadise yeni albümüne de ismini veren Şampiyon şarkısına klip çekmiş. Klibi izledim ve ne yazık ki şarkıyı da dinledim. Ne yazık ki diyorum çünkü bu şarkıyla Tarkan'ın da içinde olduğu müzik piyasasına giriyorsun ve böyle bir şarkıyla giriyorsun. Söz ve müzik Alper Narman ve Onur Özdemir'e ait. Hadi onlar bir yanlış yaptı Hadise. Peki sen bu yanlışa nasıl inandın kardeşim? Bir de çıkıp demedi mi? Ablacım yapmayalım bak kalbimiz kırılır, canımız sıkılır, kafamız karışır. Boş ver, başka bir şarkı seçelim, başka bir şarkıya şans verelim demedi mi? Bir de kardeşim hadi bu şarkıyla çıktın. on senedir aynı klipler, sonsuz fon, slip don, dans mans desen figürler birbirini tekrar eden cinsten. Ya ablacım gözünü seveyim, ekipçe gözünüzü seveyim. Yapmayın şöyle şeyler ya. Hakikaten yapmayın ya. Hayır yani belli ki bir arpa boyu yol gidilemiyor bu şekilde. Alıştık kardeşim bu kliplere. Şampiyona şeker ne ayrıca? Şampiyon ne alaka? Şeker ne alaka? Ne şekeri kardeşim? Şekerden kasıt nedir yani bu şarkıda? Yok abi, yeri geliyor Tarkan bile, Sezen Aksu bile kötü şarkılar söylüyor. doksanlarda yapılan popu mumla arıyorum yeminle. Bak bak dörtlüye bak, bir kader var bilemiyoruz, mucize saklı göremiyoruz. Arkadaşlar dalga geçti, bakışını gördüm dans ederken. Ne diyorsunuz abi siz? Ne demeye getiriyorsunuz lafı, onu da anlamıyorum. Bakışını gördüm dans ederken ne demek abi? Neyle bağlanıyor bu laf belli değil. Neyse arkadaşlar, acayip sinirlendim. Acayip gereksiz buluyorum bu çeşit müziği. Sizler sever misiniz bilmem ama iki senede bir aynı şarkıları farklı sözlerle ortaya çıkaranlara fena halde sinirleniyorum. Başından beri vaktimiz kıymetli diyorum yahu. Gelmişiz dünyaya bir kere. Güzel güzel işler yapsak ya kardeşim. Güzel güzel şeyler söylesek birbirimize. Harun Kolçaklar, Levent Yükseller, Oyalar Boralar, Sezen Aksular, Tarkanlar, Nazan Önceller, Aşkın Nur Yengiler, Sertab Erenerler vardı yahu. Ne ara kulağımızın pasına pas kattırmaya karar verildi dostlar. Yeminle darlandım. Hadise kardeşim, sen sadece jürilik yap. Türkiye'nin o sesini bul bulabiliyorsan rica ediyorum öyle yap yani. Fakat yapma bunu. Lütfen.